Clear'ın yeni sıvı jel formülü ve üç Zero Tech teknolojisiyle sıfır endişe.
Hastalık Bu Futbol'dan hepinize merhabalar. Dünya Kupası heyecanı başladı. Tarih boyunca hep böyle olmuştur. Dünya Kupaları futbolun geçit törenidir. Gezegenin her bir yanından dünyanın en iyi futbolcularını bir arada izleme fırsatı buluruz. Her turnuva kendi hikayesini, kendi kahramanını ortaya çıkarırken hafızamızda yüzlerce ikonik an bırakır. İşte bu içerikte dünyanın bir numaralı erkek şampuanı Clear'ın katkılarıyla bu yüzlerce ikonik andan özgüven patlaması yaşanmış yirmi anekdotu listeledik size. Kimi zaman epik bir golden, kimi zaman duygusal bir sahneden, hatta kimi zaman romantik bir aşıktan bahsedeceğiz. Ama izleyeceğiniz yirmi özgüvenli anekdotun tamamında bu oyunun baş aktörlerinin kendi olduğu, korkusuz olduğu, sıfır endişeye sahip olduğu anlar yer alacak. Beğeninizi atın, keyifle arkanıza yaslanın çünkü muhteşem bir zaman yolculuğuna çıkıyoruz. bin dokuz yüz yetmişlerde doğan ve başlarda kulağa hayli ütopik gelen bir futbol akımı, total futbol. Bu çılgın fikri sahada başarıyla uygulayan bir milli takım Hollanda ve bu takımın en parıltılı oyuncusu Johan Cruyff. Bugün itibariyle bir futbolcunun sahip olmak isteyebileceği her şeye sahipti Johan. Futbolda bir çağı kapatıp bir diğerini başlatan bu özel takımın hem kaptanı hem de en önemli oyuncusuydu. E yakışıklılığı da cabası. Kendisiyle özdeşleşen on dört numaralı forması ve sarı fare lakabıyla futbol dünyasının kendi kendine doğal biçimde markalaştırdığı ilk futbolculardan biriydi. Her zaman sahadaki özgüveni en yüksek oyuncu oydu. Bugünlerde futbolcuların kendine has gol sevinçlerinin, özel penaltı ya da frikik stillerinin, hatta imza hareketlerinin olması epey alışılmış şeyler. İşte Cruyff ismiyle markalaşan Cruyff dönüşü aldatmacasını bundan yaklaşık olarak elli yıl önce ilk kez bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'nda İsveç karşısında sergilemişti. Bu hızlı yön değiştirme numarası o günden itibaren Cruyff'un adıyla anıldı. Johan ve arkadaşları yetmiş dört Dünya Kupası'nda ev sahibi Batı Almanya'ya karşı finalde iki bir kaybetmelerine rağmen her zaman için büyük bir saygı gördüler. Hatta kupayı kaldıran Batı Almanya'nın kaptanı Franz Beckenbauer bile Johan için kupayı ben kazandım fakat Cruyff daha iyi olan taraftı demişti. seksenli yıllar iyi futbolcuların maç boyunca tekme yemeye mahkum olduğu dönemlermiş ve o dönemin en iyi futbolcusu olarak en çok tekmeyi de Maradona yermiş. Topu alır almaz birkaç saniye içerisinde fark yaratacak bir hareket yapmak zorundasın çünkü az sonra gaddarca bir müdahaleyle yere indirileceğin kesin. Meksika ev sahipliğindeki seksen altı Dünya Kupası'nda tartışılmaz biçimde zirveye çıkan, rakiplerin tüm sertliklerine karşın her seferinde yerden kalkmayı başaran bu ufak tefek adamı izlemek çok büyük bir zevk olsa gerek.
İngiltere'ye karşı oynadıkları çeyrek final maçında dört dakika arayla Dünya Kupaları tarihine geçecek iki olay yaşanıyor ve ikisinin de başrolünde Diego var. Önce maçın elli birinci dakikasında İngiltere kalecisi Peter Shilton'la birlikte yükseldiği topa eliyle dokunarak filelere yollayan Dios, maç sonunda yaptığı o tanrının eliydi açıklamasıyla cüretkarlığın sınırlarını zorluyordu. Bunu başka herhangi bir futbolcu yapsa büyük ihtimal bir sahtekar olarak hatırlanabilirdi. Fakat Diego aynı maçın elli beşinci dakikasında öyle bir şey yapacak ki besbelli artık her türlü küstahlığı yapmaya hakkı olduğunu düşünüyor. Dahası izleyenlerin pek çoğu da ona hak vermek zorunda kalmış. Orta sahadan aldığı topla tüm İngiltere defansını birer birer çalımlayan Diego son olarak kaleciyi de geçiyor ve topu boş filelere yollayarak adeta tek kişilik bir gövde gösterisi sahneliyor. Maradona altın kupaya uzanacak olan bu zafer koşusunda o kadar hızlıydı ki artık rakipleri onu durdurmak için faul yapacak fırsatı bile bulamıyordu. seksen altı Dünya Kupası'na beş gol beş asistle damga vurarak ülkesini dünya şampiyonu yapan Diego, saha içinde her şeye gücü yeten adam imajını saha dışındaki demeçleriyle de destekleyerek kendi olmanın, korkusuz olmanın sınırlarını zorlamıştı. Sırada Karpatların Maradona'sı var. Tamam tamam bu lakaptan haz etmediğini biliyorum. Öyleyse Giga diyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin ev sahipliğinde düzenlenen bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası'nda Romanya kendi futbol tarihinin zirvesini gördü ve turnuvada çeyrek finale kadar yükseldi. Daha önce hikayesini anlatırken de bahsettiğimiz üzere Gheorghe Hagi Romanya gibi mütevazi bir milli takımla bir Dünya Kupası'nda ne kadar meydan okunabilirse o kadar okudu. Kolunda kaptanlık bazubanduyla çeyrek finalde İsveç'e penaltılarla elendikleri turnuvada beş maçta üç gol ve dört asist yaparak en iyi on birlerde kendisine yer bulmuştu. Grup aşamasında oynadıkları Kolombiya maçında attığı gol ise turnuva tarihinin en unutulmaz gollerinden biri olarak senelerce jenerikleri süsledi. Kaleci Oscar Cordoba'nın hiç beklemediği bir anda sol çaprazdan uzak köşedeki örümcekleri alan Giga attığı bu muhteşem golün ardından sergilediği eğlenceli dans figürüyle de kupanın en özgüvenli anlarından birine imza attı. Bu gol aynı zamanda FIFA tarafından Dünya Kupaları tarihinin en güzel beş golünden biri olarak seçildi. Kimileri için doksan dört Dünya Kupası deyince akıllara ilk olarak bu görüntü gelir. Brezilya milli takımının nadiren giydiği o mavi forma ve Bebeto'nun kollarında hayali bir bebeği salladığı gol sevinci. bin dokuz yüz doksan dörtte tam yirmi dört yıllık bir aranın ardından altın kupayı kaldıran Brezilya milli takımının golcülerinden biri olan Bebeto hikayenin aslını şöyle anlatıyor. Oğlum Mateus ayın yedisinde dünyaya gelmişti. Hollanda ile oynayacağımız çeyrek final maçı ise dokuzundaydı. Kariyerim boyunca birçok önemli gol attım. Bunların bir kısmı şampiyonluk getiren gollerdi. Fakat insanlar en çok bu golümü hatırlıyor.
Romario offside'de olduğu için hareketlenmedi ve ben ne olursa olsun o topun peşinden gitmeye karar verdim. Önceden aklımda böyle bir şey yoktu ama golü atar atmaz karar verdim. Bir de baktım ki iki yanımda Romario ve Mazinho da bana eşlik ediyor. Gerçekten unutulmaz bir andı. O günden itibaren Bebeto'nun gol sevinci çocuk sahibi olan ya da bebek bekleyen futbolcuların yaptığı ortak bir gol sevinci haline geldi. Bu arada bu gol sevincine canlı olarak tanıklık edenler için üzücü bir haberimiz var. Biraz yaşlandınız. Zira Bebeto'nun oğlu Mateus koca adam oldu ve babası gibi o da futbolu kendisine meslek edindi. Turnuva tarihinde üç kez final oynamasına karşın kupayı hiç kazanamayan Portakallar her zaman biz futbol severlere seyir zevki yüksek maçlar vaat etmiştir. Her turnuvaya renk katar, her zaman iyi futbol oynar ve gönüllerin şampiyonu olarak anılırlar. doksan sekiz Dünya Kupası'nda da turnuvanın iddialı takımlarından biri olan Hollanda çeyrek finalde Arjantin'le eşleşmişti. Maçın seksen dokuzuncu dakikasına girilirken Patrick Kluivert ve Claudio Lopez'in attığı karşılıklı gollerle bir birlik bir eşitlik vardı. Artık maçın uzatmalara gideceği düşünülürken uzun metrajlı paslarıyla ünlü olan kaptan Frank de Boer yaklaşık altmış metrelik harika bir top atarak Bergkamp'ı gördü. Uçak fobisi sebebiyle tüm deplasmanlara ve turnuvalara karayoluyla giden, bu sebepten uçamayan Hollandalı lakabıyla anılan Dennis, yeşil sahalarda öyle özgüvenliydi ki sanırım uçağa binmek dışında onu korkutan başka bir şey yoktu. Bu uzun pası harika kontrol etti, zarif bir hareketle ayağladan kurtardı ve sağ ayağının dışıyla uzak köşeye bırakıverdi. Portakallar yarı finale kadar kayıpsız gelip Brezilya ile yüz yirmi dakika boyunca yenişemezken penaltı vuruşlarında kalesinde devleşen Claudio Taffarel Hollanda'ya final yolunda geçit vermeyecekti. Portakallar bir kez daha gönüllerin şampiyonu olmakla yetinirken uçamayan Hollandalı'nın attığı bu muhteşem gol unutulmazlar arasında yerini aldı. Yaşı genç futbol severler onu Materazzi'ye attığı kafayla hatırlasa da Zizou saçlarının henüz seyrelmeye başladığı doksan sekiz Dünya Kupası'nda kafasını başka türlü de çalıştırmıştı. Dünya Kupaları büyük oyuncular için sahne alma zamanıdır ve her turnuva kendi kahramanlarını yaratır. Zinedine Zidane'ın Fransa ev sahipliğinde düzenlenen doksan sekiz Dünya Kupası esnasında gezegendeki en iyi iki oyuncudan biri olduğu konusunda hemen hemen herkes hemfikirdi. Diğeri, diğeri de şu dişlek çocuktu işte. Bu ikili kozlarını finalde paylaşacaktı. Ronaldo'nun pür yeteneği, Zidane'ın saf tekniği. Karar vermek epey zordu. Zizou Fransa doksan sekizin grup aşamasında Suudi Arabistan maçında gördüğü kırmızı kart sebebiyle iki maç ceza almış ve şimşekleri üzerine çekmişti. Ronaldo ise finale kadar oynadığı altı maçta dört gol atmıştı. Bir tarafta ülkesini finale taşıyan fenomen, diğer tarafta Zizou'nun disiplinsizliğine rağmen finale çıkan Fransa. Fakat bu doksan dakika her şeyi değiştirecekti. Zidane Cezayir'e dayanan kökenlerine karşın hiçbir zaman hızı, patlayıcılığı ya da sıçrama yeteneğiyle fark yaratan bir oyuncu olmadı. Onun farkı saf yeteneğini muazzam oyun zekasıyla birleştirebilmesiydi. Hep doğru zamanda doğru yerdeydi. Tıpkı O akşam olduğu gibi. Finalin yirmi yedi ve kırk beşinci dakikalarında Fransa'nın kullandığı iki köşe vuruşunda kafasıyla iki altın dokunuş yapan Zinedine, ülkesine tarihindeki ilk Dünya Kupası'nı kazandırırken dünyanın en iyi futbolcusu tartışmasını da o akşam için bir süreliğine sona erdiriyordu. Biz Türk futbol severler için şüphesiz iki bin iki Dünya Kupası'nın yeri çok ayrıdır. Ne yazık ki biz çoğu zaman turnuvaya katılan takımlar arasından kendimize bir favori seçmek zorunda kalıyoruz. Maalesef. Bu açıdan Japonya ve Güney Kore ev sahipliğinde düzenlenen turnuva bin dokuz yüz elli dörtten bu yana katıldığımız tek Dünya Kupası'ydı ve ilk kez kendi bayrağımızı, kendi renklerimizi desteklemenin haklı gururunu yaşamıştık. İşte bu bambaşka bir histi. Brezilya karşısında turnuvaya şanssız bir başlangıç yapmış olsak da çabuk toparlandık. Costa Rica ve Çin maçlarından dört puan çıkartıp Brezilya'nın peşine takıldık ve son on altı takım arasında kendimize yer bulduk. Oynadığımız her maç özgüvenimizi biraz daha yükseltiyordu. Ev sahibi Japonya'yı geçerek soluğu çeyrek finalde almıştık. Ülkedeki herkes çok mutluydu. Yüzlerini kırmızı beyaza boyamış binlerce kişi meydanlarda toplanıp ellerinde bayraklarla ay yıldızlı takımımızı destekliyordu. Tarkan'ın deyişiyle bir olmuştuk yolunda. Çeyrek finaldeki rakibimiz Senegal'di ve doksan dakikalık normal sürede yenişemedik. O zamanlar altın gol uygulaması vardı. Yarım saatlik uzatma periyodunda takımlardan biri golü bulduğu an maç biterdi. Sokak tabiriyle atan kazanır spor. O maçta oyuna sonradan dahil olan İlhan Mansız doksan dördüncü dakikada topla buluştuğunda rakip ceza sahasındaki kırmızı formalı tek oyuncuydu. Fakat asla yalnız değildi. Milyonlar bir olup beraber vurduk o topa. Çünkü bir şeye milletçe birlikte sevinmenin tadını belki de ilk defa alıyorduk. Altın gol bizi altın kupaya bir maç daha yaklaştırmıştı. Fakat yarı finalde bölüm sonu canavarı Brezilya'ya kaybettik. Belki kupayı alamamıştık ama çok mutlu, çok gururluyduk. İşte o gün bugündür aynı gururu yaşamayı büyük bir hasretle bekliyoruz. Az önce de söylediğim gibi Dünya Kupası büyük oyuncuların sahneye çıktığı yerdir. Bazıları neden büyük oyuncu olduğunu bir kez daha kanıtlamak için gelir, bazıları ise ilk kez bu sahnede yeteneklerini sergileyip izleyenleri büyülerler. Brezilya milli takımının iki bin ikideki kadrosunda Roberto Carlos'tan Cafu'ya, Rivaldo'dan Ronaldo'ya pek çok ünlü isim vardı. Bir de adını ilk kez duyduğumuz sürekli gülümseyen bir çocuk. Yeri gelince Rivaldo ve Ronaldo'dan rol çalan, yeri gelince Roberto Carlos'un elinden topu alıp frikik kullanan bu genç de neyin nesiydi böyle? Çok geçmeden anlaşıldı ki futbol dünyasının yeni büyük yeteneği bu çocuktu işte. Topu ayağına aldığı her an insanı heyecanlandıracak bir şeyler yapmayı başarıyordu. Belki hala biraz toydu ama bu takım onun toyluğunu kaldırabilecek kadar tecrübeli oyunculara da sahipti. Turnuvanın çeyrek finalinde eşleştikleri İngiltere'ye karşı sahip olduğu her şeyi gösterdi bize aslında Ronaldinho. Buna bazı disiplin problemleri de dahil. Önce kırk beşte Rivaldo'ya muazzam bir gol pası verdi. Ardından ellinci dakikada kazandıkları frikikte topun başına geçti. Frikik dediysem bugün kim o mesafe ve o açıdan kaleyi düşünse o oyuncuyu anormal adledersiniz. Fakat Ronaldinho zaten normal bir adam değildi.
Top ters köşeye falso alarak Seaman'ın olağanca çabasına rağmen filelerle kucaklaştı. iki bin iki itibariyle bu golü isteyerek mi yoksa orta kesmeye çalışırken kazara mı attığını anlamak güçtü. Fakat turnuvanın akabindeki beş yılda Ronaldinho bize o kadar çok anormal şey gösterdi ki İngiltere'ye attığı bu gol onun sihir yaptığı anlardan sadece biriydi. Büyük turnuvalarda önceliğin kolay gol yememek olduğu zamanlara geldik. E İtalyanlar oldum olası oyunun defansif tarafında daha başarılıdır. Fakat iki bin altı Dünya Kupası'nda savunma sanatını kendilerince yorumlayarak başka bir seviyeye çıkarmışlardı. Finalde dahil olmak üzere çıktıkları yedi maçta kalelerinde gördükleri iki golden birini Birleşik Devletler maçında duran topta Zaccardo kendi kalesine atmıştı. Diğeri ise final maçında Zidane'ın attığı penaltı golüydü. Yani başka bir deyişle turnuvayı akan oyunda gol yemeden şampiyon olarak kapattılar. Elbette bu zaferin en önemli aktörü takım kaptanı ve savunmanın bel kemiği Fabio Cannavaro'ydu. Özellikle ev sahibi Almanya'ya karşı oynadıkları yarı final maçında yaptığı unutulmaz savunma ve finalde Fransa'ya karşı Berlin Olimpiyat Stadı'nda gösterdiği kusursuz performansla o yıl birçok şey kazandı efsane stoper. Öncelikle yeni bir takma isim kazandı: Berlin Duvarı. Pek tabii ki iki bin altı Dünya Kupası'nı kazandı ve akabinde gelen Ballon d'Or ödülünü kazandı. Final seremonisinde bir yetmiş altılık kaptanın kupanın sergilendiği platformun üstüne çıkarak kupayı büyük bir özgüvenle göğe doğru kaldırması iki bin altı yılının en karizmatik pozuydu. Samimi bir şekilde anlatmak gerekirse bu içeriğin ön hazırlığını yaparken turnuva turnuva ilerledim. doksan sekiz tamam, iki bin ikiyi az önce geride bıraktık fakat iki bin altıya geldiğimde pek bir şey bulamadım. Bunun çok net bir sebebi var. Genç izleyicilerimiz için kısaca özetleyelim. Euro iki bin dördü kazanan Yunanistan'ın salt defansif futbolunu duymuşsunuzdur. O turnuvanın bir ay öncesindeki Şampiyonlar Ligi'ni kazanansa Jose'nin Porto'su. Aynı yıl Rafa Benitez'in çalıştırdığı Valencia'da hem La Liga hem de UEFA Kupası'nda şampiyon olmuştu. Futbol yeni bir anlayışın etkisi altına girmişti. Artık çok gol atanın değil, az gol yiyenin kazandığı bir oyundu. Bu kimileri için yeni bir futbol devrimiydi, kimileri içinse oyun düpedüz can çekişiyordu. Fakat her kim ne düşünürse düşünsün iki bin altı Dünya Kupası da bu değişimden etkilenmişti işte. Öncekilere göre çok daha sönük bir turnuva seyredecektik. Zaten az önce kupayı defansıyla ünlü İtalyanların kazandığını söyledim. İşte arka planda yürüttüğüm tüm bu düşünceler içerisinde ön hazırlığıma devam ederken iki bin altı ile ilgili bir başka anekdot daha ararken karşıma bu fotoğraf çıkıverdi. Peh, Lionel ve Cristiano isimli iki yeni yetmenin ilk Dünya Kupası. Belki oyunu bu kısır döngüden çıkarmak için gönderilen iki seçilmiş kişi. Varoluş amaçları bu muydu bilinmez ama beklentileri oysa çok ötesine geçtiler. Futbolda bizim adına mutlak rekabet ismini verdiğimiz yeni bir çağ açtılar.
Leo'nun Arjantin'i çeyrekte, Ronaldo'nun Portekiz'i yarı finalde veda etmişti. Evet, Almanya iki bin altı ilk Dünya Kupalarıydı, Katar iki bin yirmi iki ise son. Zaman bu kadar çabuk geçiyor işte. Üstelik Katar'da her iki ülkenin gruplarından birinci çıkmaları durumunda sadece finalde eşleşebilirler. Biliyorum zor, biliyorum artık yaşlandılar ama çok güzel olmaz mıydı be? Mutlak rekabet sizce de böyle bir son dansı hak etmiyor mu? Yani ne bileyim ben, var bir hayalimiz. Futbolu etkisi altına alan yeni taktiksel akımların büyük turnuvalara etkisinden satır arasında bahsettik. İşte bir başkası. Luis Aragonés yönetiminde yakaladığı altın jenerasyonla iki bin sekizde Avrupa şampiyonu olan İspanya, aynı yaz B takımını çalıştırdığı Barcelona'dan terfi alıp A takımın başına geçen pragmatik keltoş. Tamam, seyrek de olsa o zamanlar hala saçları var. Bu mucit adamın yetmişlerin ütopik oyunu olan total futbolun üzerine attığı modern fırça darbeleriyle ortaya çıkardığı şey yeni bir sistem değil, bir futbol inkılabıydı. Pep Guardiola her ne kadar kendi Barcelona'sının hiçbir zaman tiki taka oynamadığını iddia etse de kısa pas ve topa sahip olma temelli bu oyun tarzını benimseyen İspanya milli takımının Barça'dan etkilendiği çok açıktı. Aragones'ten görevi devralan Vicente Del Bosque temelinde Puyol, Pique, Busquets, Xavi, Iniesta ve Pedro gibi La Masia çıkışlı oyuncuların bulunduğu seyir zevki daha düşük, daha defansif ve daha sonuca yönelik bir takım ortaya çıkarmak istemişti. Üstelik başarılı da oldu. İspanya final dahil son dört maçında Iker Casillas'ın koruduğu kaleyi gole kapatarak iki bin on Dünya Kupası'nı şampiyonlukla noktaladı. O günlerde İspanyol Tele beş kanalında çalışan muhabir Sara Carbonero ile büyük bir aşk yaşayan Iker kolunda kaptanlık bazubandı, boynunda altın madalyasıyla bir erkeğin ulaşabileceği maksimum özgüvenle sevgilisine bir şampiyonluk röportajı verdi. Bu röportaj biraz alışılmışın dışındaydı gerçi. Sara sordu, Iker öpücükleriyle cevap verdi. Tarihin en underrated futbolcularını listelesek eminim ki Andres en üst basamaklarda yer alırdı. Pep onun için diyor ki Andres saçlarını boyamıyor, küpe takmıyor ve acayip dövmeleri yok. Bu yüzden medya ona ilgi göstermiyor olabilir, bu normal. Fakat o yaptığı işin en iyisi. Evet, bazıları doğuştan böyledir. Iniesta hiçbir zaman övgülerden en büyük payı alamadı çünkü bunun için çabalamadı. O küçüklüğünden itibaren hep içine kapanık, sessiz bir çocuktu. Belki de çoğu zaman bu sessizliğini futbol sahasında dışa vurmaya çalışan, kendisini futbol topuna yaptığı dokunuşlarla ifade edebilen biriydi. Turnuva öncesinde uzun süre sakatlıklarla boğuşan ve Espanyol'un kaptanı eski dostu Dani Jarque'yi bir kalp krizi sonucunda kaybeden Don Andres psikolojik anlamda zor bir süreçten geçmişti. iki bin on Dünya Kupası onun için özel bir turnuvaydı çünkü bu buhranın ardından ilk kez kendisini tekrar bir futbolcu gibi hissetmiş, yeniden futbol oynamaktan keyif almaya başlamıştı. Hollanda ile oynadıkları ve normal süresi eşitlikle biten final maçının yüz on sekizinci dakikasında attığı enfes golle hem ülkesini zafere taşımış hem de tüm dünyaya verdiği mesajla bir kez daha sessizliğini futbol sahasında bozmuştu. Dani Jarque her zaman bizimle.
Bu oyunun doğası gereği sahne her zaman futbolculara aittir. Teknik adamlar çoğu zaman arka planda kalmaya mahkumdur. Fakat kaleciler dünyaları kurtarırsın, yiyeceğin bir hatalı golle ipe götürürler. E, nankör meslek. iki bin on dört Dünya Kupası'nda Hollanda milli takımını çalıştıran Louis van Gaal bu durumun bazı istisnaları olabileceğini gösterdi herkese. Yaptığı bir hamleyle hem teknik direktör olarak kendisinin hem de takımın kalecisini sahneye çıkardı. Portakallar çeyrek finalde eşleştiği Costa Rica karşısında normal süre ve yarım saatlik uzatma diliminde sıfır sıfırlık eşitliği bozamadı. Maçın penaltı atışlarına kalacağının aşağı yukarı belli olduğu uzatmaların son saniyelerinde futbol sahalarında ender görülen bir olay yaşandı. Van Gaal o ana dek sakladığı üçüncü oyuncu değişikliği hakkını as kalecisi Cillessen'ı çıkarıp Tim Krul'ü oyuna almak için kullandı. Belli ki Cillessen'ın daha iyi bir kaleci olduğunu düşünüyor fakat penaltılarda Krul'e daha çok güveniyordu. Fakat Jasper bu karardan hiç memnun olmadı ve bunu tavırlarıyla açıkça belli etti. O noktadan sonra Hollanda Costa Rica'ya penaltılarla elenseydi Van Gaal verdiği bu karar nedeniyle tefe koyulabilirdi. İşte böylesine korkusuz bir karar almak büyük bir özgüven ister. Neyse ki Tim Krul hocasının bu güvenini boşa çıkarmadı. beş penaltıdan ikisini kurtararak Hollanda'yı yarı finale taşıdı. Brezilya ev sahipliğinde düzenlenen iki bin on dört Dünya Kupası'nda B grubunun ilk maçı futbolda bir devrin daha sona erdiğinin habercisiydi. Son üç büyük turnuvayı domine ederek iki kez Avrupa, bir kez de dünya şampiyonu olan İspanya, Hollanda ile karşılaşıyordu. dört yıl önceki turnuvanın finalinde Iniesta'nın golüyle rakibini büyük bir hayal kırıklığına uğratan İspanyollar yirmi yedinci dakikada Xabi Alonso'nun golüyle öne geçerek bir kez daha kendinden emin bir başlangıç yaptı. Fakat ilk yarının sonlarına doğru Robin van Persie'nin atacağı harika gol her şeyi değiştirecekti. Daley Blind'in uzun pasında savunma arkasına sarkan Robin adeta havada asılı kalarak yaptığı kafa vuruşuyla Casillas'ı çaresiz bıraktı. Bu muhteşem golün verdiği moralle İspanya'yı adeta sahadan silen Portakallar maçı beş bir kazanarak iki bin ondaki finalin intikamını da ağır almış oldu. Son şampiyon bu mağlubiyetin ardından turnuvaya grup aşamasında veda ederken Van Persie bu golle birlikte Dennis Bergkamp'ın aksine uçan Hollandalı lakabıyla anılır oldu. Turnuva tarihine baktığımızda bin dokuz yüz altmış ikiden iki bin ona kadar olan kırk sekiz yıllık süreçte hep aynı deseni görüyoruz. altmış ikide Brezilya şampiyon, altmış altıda İngiltere, yetmişte tekrar Brezilya, yetmiş dörtte Batı Almanya, yetmiş sekiz Arjantin, seksen iki İtalya. Yani bir Dünya Kupası Güney Amerika'ya giderken bir sonraki hep Avrupa kıtasına gitmiş. Fakat iki bin on yılında İspanya'nın şampiyonluğuyla birlikte bu döngü kırıldı ve kupa son dört turnuvanın tamamında Avrupa'da kaldı. Avrupa ülkelerinin daha çok göçmen oyuncu oynatma politikası mı dersiniz, Yoksa oyundaki taktiksel gelişimin saf yeteneğe olan ihtiyacı giderek azaltması mı? Ya da belki ikisi birden. Sebep her ne olursa olsun son dört turnuvanın tamamını, üstelik sadece kupayı kazanan olarak değil final ve yarı final olarak bakarsak Avrupa ülkelerinin domine ettiği bir gerçek ve bu dominasyonun ulaştığı zirve noktası iki bin on dörtte Brezilya'yı kendi seyircisi önünde madara eden Almanya'ydı. Düzenlenmeye başladığı tarihten itibaren tüm dünya kupalarına katılan ve kupayı en çok kazanan ülke olan Brezilya en nazik tabirle panzerlerden merhamet görmedi. İlk yarım saatte bulduğu beş golün ardından final maçını düşünerek nispeten vites düşüren Almanya maçı yedi bir kazanarak rakibine tarihinin en ağır yenilgisini tattırıyordu. Yarı finalde Brezilya'yı duman eden Almanya'nın yeni rakibi ise kariyerinde ilk kez bir Dünya Kupası'nda final oynayacak olan Messi'nin Arjantin'iydi. Tangocular çeyrek finalde Belçika'yı ve yarı finalde penaltılarla Hollanda'yı geçerek finale gelmişti. Almanlar Brezilya karşısında şov yapmış olsa da Arjantin'e karşı net bir üstünlük kuramamışlardı. Hatta daha net gol şanslarını yakalayan taraf tangoculardı. Fakat normal süre sıfır sıfırlık eşitlikle sonuçlandı. iki bin on dört Dünya Kupası bu kez sürpriz bir kahraman yaratacaktı. Bir yanda Messi ve Higuain, diğer yanda Müller ve Özil. Bir yanda Agüero, diğer yanda turnuva tarihinin en golcü oyuncusu Miroslav Klose. Fakat son sözü söyleyen Almanların altın çocuğu Mario Götze oldu. iki bin on birde yılın en iyi genç oyuncusuna verilen Golden Boy ödülünün sahibi Mario Götze yüz on üçüncü dakikada Schürrle'nin pasıyla sol çaprazdan ceza sahasına girdi. Göğüs kontrolünün ardından hiç yere indirmeden soluyla harika vurdu. Altın kupayı Rio de Janeiro'dan alıp tarihinde dördüncü kez Almanya'ya götürdü. Dünya Kupalarının yakın tarihteki en dramatik geri dönüşü var sırada. Turnuvaya her seferinde renk katan ülkelerden biri de Japonya'dır. Sınırsız bir yeteneğe sahip olmasalar da her zaman pozitif futbol oynar Japonlar. Rusya iki bin on sekizde son on altıda Belçika'ya rakip olan Japonya dünyanın en iyi kalecilerinden biri olan Courtois'ın kalesine iki gol atmayı başarmış ve iki sıfırlık üstünlüğünü maçın altmış sekizinci dakikasına kadar sürdürmüştü. Bir türlü istediği oyunu sahaya yansıtamayan Belçika'nın teknik patronu Roberto Martinez B planını devreye soktu ve Dries Mertens'i çıkartıp bir doksan dörtlük Fellaini'yi forvet olarak oyuna dahil etti. Bayağı korkusuz bir hamle. Ki malumunuz Japonlar boyuyla posuyla meşhur bir ırk sayılmaz. Bu değişikliğin meyvelerini çabucak alan Belçika önce altmış dokuzda Vertonghen, ardından yetmiş dördüncü dakikada bizzat Fellaini'nin attığı kafa golleriyle skorda dengeyi sağlıyordu. Japonların pozitif futbol oynama isteğinden az önce bahsetmiştim ve bu maç özelinde konuşacak olursak bu istek onlara pahalıya mal olacaktı. doksan artı üçüncü dakikada kazandıkları bir köşe vuruşunda galibiyet golü hevesiyle rakip ceza sahasına doluşarak harakiri yaptılar. Zira bu kornerin dönüşünde epey eksik yakalanacaklardı. Kevin De Bruyne önderliğinde kusursuz bir kontra atağa kalkan Belçika oyuna sonradan giren bir başka oyuncusu Chadli'nin bitime saniyeler kala attığı golle çeyrek finale yükseldi.
Iniesta'ya hakkını teslim etmeye çalıştık, sıra Luka Modric'te. Belki tavanı Don Andres kadar yüksek değildi fakat prime dönemi epey uzun sürdü Modric'in. Size şöyle örnek vereyim, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda Hırvatistan'ın en dikkat çeken oyuncusu o gün yirmi üç yaşında olan Luka Modric'ti. Aradan on dört yıl geçti ve Modric muhtemelen hala Hırvatların en iyi oyuncusu. Rusya iki bin on sekizde ise onun önderliğinde kendi futbol tarihinin zirvesini gördü Damalılar. Özellikle grup aşamasında Arjantin'i üç sıfır mağlup ettikleri maçta Modric performansıyla büyülemiş ve üstüne sekseninci dakikada muhteşem bir gole imza atmıştı. Sırasıyla Danimarka, Rusya ve İngiltere'yi eleyerek finale ulaştıkları turnuvada Modric bu ilham veren performansıyla hem Rusya iki bin on sekizin en iyi oyuncusu seçildi hem de o yıl sonunda Ballon d'Or ödülünün sahibi oldu. iki bin altıda çok gençti. iki bin onda son on altıda şampiyon İspanya'ya takıldı. iki bin on dörtte gruptan dahi çıkamadı. Eğer bir Dünya Kupası'na bir maçlığına da olsa damgasını vurmasaydı gönlü kalırdı paşamın. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nın ilk büyük maçıydı. Herkesin merakla beklediği, tüm dünyanın gözünü kulağını çevirdiği bir maçtı ve Cristiano'nun özgüveni son Avrupa şampiyonu olmanın verdiği gururla her zamankinden daha da yüksekti. Ki eğer böyle bir şeyi tahayyül edebiliyorsanız. Terminator henüz dördüncü dakikada Nacho'yu tuzağına düşürüp penaltıyı aldı ve hesabı açıverdi. İspanyollar Diego Costa ile bu gole cevap verirken Cristiano Ronaldo elbette bu meydan okumayı kabul etti. İlk yarı biterken bu kez De Gea'yı sol ayağıyla avladı. Fakat seksen yedinci dakika geride kalırken skorboardda üç ikilik İspanya üstünlüğü vardı. Yıllardır futbol oynadığı ve nice başarılar elde ettiği bu ülkeye karşı bu şekilde kaybetmeye gönlü razı olmazdı. Bitime iki dakika kala rakip ceza yayı üstünde bu kez Pique'yi avladı ve frikiyi kazanıp topun başına geçti. Her zamanki ritüelini uygulayarak beş adım geriye, bir adım sola attı. Derin bir nefes verdi. Gerisini biliyorsunuz zaten. Sıfır endişe. Rusya iki bin on sekize damga vuran isimlerden biri de şüphesiz Kylian Mbappe'ydi. O gün henüz on dokuz yaşında olan Kylian attığı dört golle şampiyon Fransa'nın en skorer oyuncusu olmuştu. Dahası bu çocuk o kadar hızlıydı. Topla birlikte öyle bir akıp gidiyordu ki onu durdurmak gerçekten imkansız gibi gözüküyordu. Arjantin'e karşı oynadıkları son on altı maçının on üçüncü dakikasında kendi yarı alanının ortalarından aldığı bir topla birlikte bir fule açtı. Ona eşlik etmeye çalışan Arjantinli stoper Marcos Rojo onu ancak yaka paça indirerek durdurabildi. Akabinde Fransa bir penaltı kazandı. Sanırım Rojo dahil kimse Kylian'ın bu kadar kısa sürede ceza sahasına gelebileceğini düşünmemişti. Mbappe bu akıllara durgunluk veren deparıyla saatte otuz sekiz kilometre hıza ulaşarak turnuva tarihinde daha önce görülmemiş bir rekora imza attı. Hastalık Bu Futbol'dan bugünlük bu kadar. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Clear'ın yeni sıvı jel formülü ve üç Zero Tech teknolojisiyle sıfır endişe.